Şehrin, Akçaabat'ımızın pazarı biliyorsunuz. Salı pazarından geliyorum ben. Herkes orada e, meclis üyesi arkadaşlarımıza, herkese, o pazar yerinin yapılmasına vesile olan herkese teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor. E, şunu söylemek isterim. Pazar yerindeki tabii ki süreç biraz zor oldu, sıkıntılı oldu ama sonucunda altında otoparkı olan, içerisinde köyden gelen ve sebzecilerimizin güzel bir şekilde alışveriş yapmış olduğu güzel bir alışveriş merkezi haline geldi. Ee, vesile olan herkesten Allah razı olsun. Oradaki köyden gelen teyzelerin teşekkürlerini ileteyim size. Ve e, meclisimizi de yoklamayla beraber açalım. Sonra e, gündemimize devam edelim.
Uğur Cinevre, Davut Yeri Gelmez, Hasan Yol, Ayfer Başaran, Salih Tarakçı, Talat Çakmak, Cevdet Bayraktar, Serkan Özdemir, Mahmut Çavuş, Ahmet Altıntepe, Alişan Bayram, Satu Şahin, Hasan İleli, Erhan Nadir, İsmet Kralı, Yücel Öztürk, Selahattin Saralı, Burak Ekici, Melişe Atasoy, Hasan Doğan, Eren Kedikli, Mustafa Çankaya, Zeynep Aktuğ Cora, Atilla Bölükbaşı, Mehmet Özbayrak, Selman Sevim, Ceren Çetinkaya Şahin, Seyfi Aygün, Adem Demir, Güllü Ak, Hasan Koca.
Evet, değerli arkadaşlar, mazereti olan arkadaşlarımız Sayın Talat Çakmak, Sayın Mahmut Çavuş, Sayın İsmet Kırali ve Sayın Erhan Kedikli ve Sayın Seyfi Aygün'ün izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündeme geçeceğim. Ee, gündemimiz birinci maddesi. Buyurun arkadaşlar.
Toplantımız hayırlara vesile olsun. E, gündemimiz belediyemiz iki bin yirmi dört yılı mali bütçesinde aktarma yapılması talebinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, bu konu e, Plan Bütçe Komisyonumuza havale edelim. Arkadaşlar incelesinler, ona göre değerlendirmemizi yapsınlar. Şöyle e, bütçe içi aktarma ama yine de Plan Bütçe Komisyonu'ndaki arkadaşlarımız irdelesinler. Plan Bütçe Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Kredi kullanılması talebinin görüşülmesi.
Yine aynı şekilde Plan Bütçe Komisyonumuzu ilgilendiren bir husus. Mevcut e, Orta Cadde'nin devamı ve o bölgedeki cephe sağlıklaştırma işimize ait e, projenin e, başlangıcı için e, İller Bankası ve Sayın e, Çevre ve Şehircilik Bakanımızla geçenki görüşmemizde e, bunun belli bir kısımda hibesi var. Bu hibelerle beraber oraya başlayacağız. Ama proje hazırlığımız var. Yakın zamanda ölçümler yapılacak ve proje hazırlığı neticesinde Orta Cadde'nin devamı, üstteki İstiklal Cadde'nin devamı, yine bu caddede yani İnönü Caddesi'nin de projelendirilmesi, projelendirme kısmı inşaat değil, yapılacak. İnşaatı Orta Cadde'den başlayarak kademeli bir şekilde bu kaynak orası için, inşaat için onu belirteyim. E, konusu itibariyle İmar Komisyonu, özür diliyorum, Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Belediyemiz Meclisi'nin sıfır beş sıfır yedi iki bin yirmi üç tarih ve üç yüz kırk sayılı kararının iptal edilerek eski bir plan kararlarına dönülmesi talebinin görüşülmesi.
Evet arkadaşlar, bu nedir? İmarla ilgili bir konu. Direkt iptaline gündem komisyonu. Evet değerli arkadaşlar, konusu itibariyle İmar Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Şinik Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği askı ilanını yapılan itirazın görüşülmesi.
Yine aynı şekilde konusu itibariyle İmar Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Trabzon İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Derneği'nin belediyemizden ve yer tahsisi talebinin görüşülmesi.
Yine aynı şekilde Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Belediyemiz memur norm kadrosunda dolu kadro derece değişikliği yapılması talebinin görüşülmesi.
Evet, kadro derece değişikliği arkadaşlar.
Mevcut derecesinde ilerleme mi? Fatih Altın. Harita teknikeri. üçte ikiye düşüyor. Arkadaşlar direkt oylayacağım uygun görürseniz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
İhtisas komisyonlarından gelen dosyaların görüşülmesi.
On, onları bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün havalelerimizi gerçekleştirdik. Ee, yarın gündemimize devam edeceğiz. Ee, görüşü olan yoksa buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, değerli hazirun, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tabii otuz Ağustos'ta Zafer Bayramı'nı kutladık. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere gelmiş geçmiş tüm değerlerimizi saygı, rahmet ve minnetle tekrar anıyoruz. Yine bir Eylül itibariyle balık av sezonu başladı. Balıkçılarımız vira bismillah dediler. Akçaabat Belediye'miz balıkçılarımızın bu sezonuyla ilgili ne gibi çalışmalar yapmıştır ve ne gibi katkılar sunmuştur? Yine tabii bu balık sezonunun başlamasıyla birlikte, av sezonunun başlamasıyla birlikte avlanan balıkların geleceği balıkhanemiz. Akçaabat Belediye'mizin balıkhanesi. Öncelikle dışta çöp bidonu akıtıyor ve çok kötü bir koku oluşuyor.
Ve Mustafa Bey, bunları burada söyleyeceksiniz, birebir bana söyleyebilirsiniz. Çünkü gündeme koyuyor.
Gündem dışı söz aldım zaten.
Şöyle, dün alacaktınız bunu, dün konuşacaktınız. Bugün meclisin ikinci günü. Bunları isterseniz birebir de bana aktarın. Çünkü balıkhanenin sıkıntısını ben biliyorum. İçerisindeki kiracılarla ilgili problemi de ben biliyorum. Bunları yüz yüze konuşalım. Daha doğru neticeye ulaşırız diye düşünüyorum. Oradaki konu çöp konteynerinin akıtması değil. Milletin hakkını millete teslim etme işi var orada. Orada bir başka bir sorun var. Onu beraber konuşalım.
Onu yine konuşuruz. Ben gündem dışı söz aldığım için gündem dışı olarak paylaştım bunları.
Onu beraber konuşalım. Gündem dışı, gündem dışı, gündem dışı. Dün meclise gelecektiniz birinci günü. Size söz verecektim ve konuşmanızı yapacaktınız.
Balıkhane ile ilgili bu konuları o zaman özel paylaşalım.
Bugün, bugün, evet.
Ben e, basınla da paylaşacağım.
Tabii paylaşabilirsiniz. Onda hiçbir sıkıntı yok.
Saygılarımla.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet değerli arkadaşlar, bugün meclisimiz burada sonlanmıştır. Yarın e, yine aynı saatte ama şöyle bir şey var. Yarın ben olmayacağım burada. E, yarın bir ziyaret için Ankara'ya gitmem gerekiyor. Sabah günübirlik gidip döneceğim. Arkadaşlar burada meclise e, devam edersiniz. Ben hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.